Onlar bizim müttefikimiz. Bizim müttefikimiz yok paşam. Sadece biz varız.
Geleyim dedim, şu adaylık konusunu bir tatlıya bağlayalım dedim ha.
Sizi tatile götürüyorum.
Merhaba sinema severler, bu hafta Beyaz Perde'de beş yerli yapım toplam yedi yeni film vizyona girecek. Bu filmlerden ilki Atatürk iki. İlk filmin kaldığı yerden devam eden Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz on dokuz, ikinci film, Kurtuluş Savaşı'na varan süreçte yaşananları Mustafa Kemal'in perspektifinden anlatıyor.
Kurtarılacak bir memleket var. Ölsek de kalsak da faydası yok bu saatten sonra.
İkinci filmimizin adı Başkan. Film, seçimlerde mevcut belediye başkanını değiştirmek isteyen kasaba halkının yaşadıklarını mizahi bir dille ele alıyor.
Ait olmayan paraları kendi bünyesine geçirmişse bizim de ona söyleyecek bir çift sözümüz olmalı arkadaşlar.
Üçüncü filmimiz Demon, Azabülkem, korku türünde olan filmde, satanizme merak salan içerik üreticisi dört arkadaşın gittikleri Süryani kasabasında başlarından geçen paranormal olayları konu ediniyor.
Yanı başında duran biri var. Anlamadım. Seni izliyor.
Dördüncü filmimiz Küçük Deniz Kızı, bilindik bir hikayenin animasyon yapımı olan film, insan olabilmek için bir deniz cadısıyla anlaşma yapan bir deniz kızının hikayesini anlatıyor.
Bu ben olabilirdim.
Bir insana dönüşmenin tek yolu kara büyüden geçiyor tatlım.
Beşinci filmimizin adı Filme Gel, komedi türündeki film, en büyük hayali film çekmek olan üç arkadaş Necmi, Çetin ve Muzo'nun bu hayali gerçekleştirmek için çıktıkları macerayı konu ediniyor. Altıncı filmimizin adı Atan Kazanır, Taika Waititi imzalı filmde, tarihinde otuz bir sıfır gibi bir yenilgi bulunan Amerikan Samoası futbol milli takımı ve bu takıma çekidüzen vermesi için göreve getirilen antrenörün hikayesini anlatıyor. Haftanın son yeni filmi ise Kör Noktada, yerli yapım olan filmde, Almanya'dan Türkiye'nin kuzeydoğusundaki bir Kürt köyüne çekim için gelen bir belgesel ekibinin burada yaşadıklarını konu ediniyor. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.
Senin komşu değil mi? Bak baban yukarıdan bakıyor. Bırak da adam seninle gurur duysun.